Nüfusu çok kalabalık, yüksek olunca da İzmit merkezden daha fazla nüfusumuz var konusu da sanıyorum çok mu işlendi, ne olduysa İzmit'in madem ki merkez ilçe olacak, nüfusuyla her şeyiyle güçlü bir ilçe olsun düşünüldü. Ve ortak bir karar verildi. Ortak akıl bunu böyle kabul etti. Dolayısıyla bugün de zaten netleşti. İzmit'imize, Kocaeli'mize, ülkemize hayırlı olsun diyoruz. Belediyelerle ilgili sonuçta nihayet çıkan sonuç bu. Herkes hayırlı olsun diyorum.
Herkese hayırlı olsun. Bir burukluk var mı bu kadar hizmet, Bekirpaşa'ya hizmetten sonra?
Hayır, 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 hayır. Biz bunlar çok tartışıldı. Yani kişilerin kendi burukluğuna göre değil. Bunlar tartışıldı. Nihayet ortak bir karar alındı. Bu ortak karara herkesin saygısı vardı zaten ve bu da bekleniyordu. Burada burukluk olacak bir şey yok. Nihayet biz 5 yılına seçildik.
Evet. 5 yılımızı doldurduk diyoruz.
5 yılımızın başarıyla getirmenin
Ama sonrası düşünülebilir belediye başkanları açısından da.
nihayet ama vatandaş şunu söyleyecek sık sık. Efendim yerinden yönetim daha iyi olmaz mıydı? Çünkü AK Partili hükümetler dönemindeki yerel yönetimlerde olağanüstü çıta yükseltildi. Ne cumartesimiz var ne pazarımız var. Düğün, nişan, hastalıklar, rahatsızlıklar ve taziyelerinden tut her şeyine kadar vatandaşla iç içe oluyorsunuz. Belediyeler tabii ne kadar büyürse insan da nihayet 24 saatinin değerlendireceği bir süresi var. O kadar zor olur ve gidilemeyen yerler de olur. Vatandaş da bilfiil bizim belediyeler ağlama duvarı gibi zaten. Yani canı sıkılan her çeşit insana biz bir şekilde orada yardımcı olma, dinleme, çözüm yolu bulma yeridir.
Evet.
Çünkü ilk önce bizim çok değerli muhtarlarımız o tampon görevi yaparlar. Ondan sonra vatandaş direkt bize gelir. Çünkü biz o vatandaşla gece gündüz beraberiz. Üstelik dün de beraberdik ve yarından sonra da beraber olacağız. O konularda belki vatandaş yerinden yönetim daha da küçük belediyeler ve belediyelerimizde içli dışlı olsaydık daha iyi olurdu konusu biraz daha işlenebilir diyorum ama hayırlı olsun ilçelerimiz.
Evet. Urfa'dan Mahmut Bey tekrar aramışlar. Mutlaka bekliyoruz Sayın Başkanı diye buraya kendilerinin notunu da iletelim.
Evet, Mahmut Altıntaş tabii ben çıkaramadım ama acaba tanıdık mı diye, tanıdık da olmadığını da kendisi söylüyor. Urfa ile bizim sık sık yılda 2-3 kere gitme durumlarımız var. Ben de o zaman söz veriyorum. Mahmut Altıntaş Urfa'ya gittiğimizde herhalde adresi de vardır. O adresi alıp kendilerine misafir olacağım.
Arkadaşlarımız almıştır onu. Evet.
Çünkü bizim Urfa'da dünürlerimiz var. Kızımız Urfa'ya evlendi ve şu anda da Mardin'de.
Evet.
Ben Mardin deyince aklıma çok farklı bir şey geldi. Bu Türkiye'nin işte hassasiyet dönemi gibi düşünülen bir dönemde o bayrak mitingleri vardı bir zamanlar.
Evet.
O bayrak mitinglerinin olduğu zamanlar biz de Bekirpaşa Belediyesi ile sıra dışı bir şey yaptık. Meclis üyelerimizi aldık, 17 arkadaşımızı buradan Urfa'ya, Mardin'e gittik. Gündüz vatandaşımızı, esnafımızı ziyaret ettik. Gece de Kürt köylerimizi ziyarete gittik. Ve onların söylediği aynen şu: biz sizlere susadık. Yağmura susamış gül bahçesi kadar. Bizim çocuklarımız oralarda, sizler de buraya gelince o kadar mutlu oluyoruz ki. Aslında yıllar önce bu dostluklar, bu diyaloglar keşke atılabilseydi. Bu güzellikler daha da çok farklı bir şekilde erken gündeme çıkardı diye düşünüyorum. Mesela biz kardeş şehirler var belediyelerin. Bizim yurt dışında kardeş şehirlerimiz vardı. Ülke içerisinde niye olmasın dedik. Ve Mardin, Savur ilçesini kardeş ilan ettik.
Evet.
Savur ilçesinin haberi bile yoktu. Hangi partili olduğunu da sonradan öğrendim. Çünkü Savur benim ülkemin bir ilçesi, bir parçası. Sanıyorum önümüzdeki aylarda da bu arkadaşlarımızı davet edeceğiz. Onlar 3 gün, 5 gün, bir hafta bizde kalacaklar. Hem Bekirpaşa'mızda bir seminer şeklinde vereceğiz. Onların başkan yardımcıları, müdürleri, personelleri gelecek. Onlar bölgemizi gezecekler. Bizim arkadaşlarımız oraya gidecekler. Onlar da oraya görecekler. Yani belediyecilik Güneydoğu'da nasıl yapılıyor? Antalya'nın kemerinde nasıl yapılıyor? Karadeniz'de nasıl yapılıyor? Biz yurdumuzun dört bir köşesinden de kardeş edinmek durumundaydık. Bizim batıdaki Orhan Gazi bir belediyesi nasıl kardeşimizse, Savur'da kardeşimiz oldu. Doğu Karadeniz'den de bugünlerde bir kardeş belediye konuşmaları, yani anlaşması bitmek üzere. Dolayısıyla bizim ilk önce kendi aramızdaki kardeşliklerimizi de yaşatalım. Ülkeler arasında kardeşlik ilişkilerine devam ettirelim diye düşünüyoruz.
Evet, bu da güzel. <coughs> Elektronik posta geliyor. Ayça Nur, Ece Nur, Cankan Çocuk Korosu üyesiymiş bu arkadaşlar.
Canlarım, çocuklar onlar herhalde.
Katkılarından dolayı teşekkür ediyorlar. Bu yılki koro faaliyetleri konusunda da bilgi almak istiyorlarmış sizden.
Koromuz aynen devam ediyor. Şu anda çocuk koromuz, Türk Sanat Müziği Büyükler, Türk Halk Müziği Büyükler grupları oluşmak üzere. Hiçbir şey değişmeyecektir. Aynen devam edecek. Kendileri o konuda herhangi bir yese kapılmasınlar. Onlarla beraberiz.
Evet. Şimdi mutlaka hizmetleriniz oldu. Birçok şey yaptınız, proje gerçekleştirdiniz ama gerçekleştiremedim dediğiniz bir proje veya hayalinizdeki bir proje var mı? Bunların içerisinde.
Evet, gerçekleştiremediğimiz, yetişemediğimiz projelerimiz var. Bu projelerimizin 3 tanesi çok önemliydi.
Birincisi Keten Müzesi'ni. Keten Müzesi'ni oluşturamadık. Oysa Kocaeli deyince benim bölgem, köyleri, Kandıra bölgesi deyince akla keten gelir. Pişmaniye ne kadar İzmit'in başkenti ise, ne kadar önemli ise, Pişmaniye'nin başkenti İzmit ise, Keten'in de Türkiye çapındaki başkenti Kandıra'dır. Bizim köylerimizdir. Bekirpaşa'mız. Bizim İzmit'in doğu kesiminin ağırlıklı nüfusunun çok büyük oranı o köylerin toplandığı yerdir. Dolayısıyla çocukluğumuzun geçtiği, onlarla büyüdüğümüz bir ketenin tarladan ekilişinden 10 santim, 30 santim o masmavi çiçeklerini açtığı durumdan daha sonra yolunmasını, yolunduktan sonra bölme yapılmasını, bölmeden sonra onların tarladan alınıp suya ıslatılmasını, sudan sonra kurutulması ve daha sonra yuğu veyahut da onların ezilmesi, dövülmesi, mengenez olaylarından ve işlemesine kadar, kısacası köy bezi dediğimiz Kandıra bezimizin o bugün artık mankenlerin değişik yerlerde üzerinde gördüğümüz o bezlerin tekrar canlanması olayını bir müze şeklinde planımız, programımız hazır ama bunu gerçekleştiremedik, yetişemedik. Bir başka doğal park arzu ediyorum. Bir ormanın eteğinde 500 bin dönüm arazi üzerinde. O doğal parkın içerisinde hayvanlarımız olsun. Çocuklarımız akvaryumda yetişiyor. Çok eksik yetişiyorlar. Kişilik, karakter, şahsiyet oluşumlarında büyük sıkıntı var. Orada hayvan çeşitlerimizi görsünler, ayağı toprağa değsin. Bunun yanında Marmara bölgesindeki tüm bitki örtüsünü de görsünler. Bilsinler ki bu ağaç bu. Çevre Orman Bakanlığı'ndayken Kanada'nın oradaki büyük bir ormancıların olimpiyatı dedikleri fuara katıldık. Orman Fakültesini bitirmiş arkadaşlarımızın Niagara Şelalesi'nin kenarındaki ağaçlarını tanıyamadıklarına şahit oldum. Bizim insanımız ağacı da tanımalı. Orada Türk evleri olmalı, suni göller olmalı, turistler oraya gelmeli. Bizim Kocaeli artık sanayisine yeterince doydu. Bundan sonra biz İstanbul ve İzmit gibi bölgenin gıdasının ve birçok ihtiyacının görüleceği yer haline gelmeliyiz ve turizmi de gerçekten her yönüyle halkı kucaklayıcı hale getirmeliyiz. Eğer böyle bir doğal park olsa, hayvanlarımız, çocuklarımız, eski Türk evlerimiz, eski eşyalarımızla birlikte, ormanla birlikte olsa hem onlar her şeyi yakinen görme ve yetişme tarzlarında da çok farklı bir mükemmellik olacağına inanıyorum. Diğer bir konuda o yetişemememizin sebebi biraz da Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olduktan sonra tüm Kocaeli planlama içerisine girdik. O planlama içerisinde 50 binlikler, 25 bin, 5 bin derken ancak binliklere yeni gelindi. Ha, bununla neyi kastediyorum? Mahallemizin içerisindeki Marangozlarımızı, mermercilerimizi, kaportacılarımızı, demircilerimizi ve hatta hurdacılarımızı rahatlıkla bir bölgeye taşıma fırsatını bulamadık. Evet. Çünkü bunların gitmesi lazım. Mahallelerden tırlar gitmesi lazım, otobüsler gitmesi lazım. Hatta LPG tankları mahalleye sokulmaması lazım. Onlara da şehrin dışında çok güzel modern bir park. Orada da bir tane taksi durağı olduktan sonra vatandaşımız eğer Ukrayna'dan, Bulgaristan'dan bile gelse rahatlıkla taksiyle evine kadar gitsin. Ama mahallelerden bunlar çıkması lazım. Çünkü mahalleler ve evler kutsal yerlerdir. Orada dinlenmek içindir, uyumak içindir. Çoluk çocuk ailesiyle beraber olmak içindir. Yoksa gürültü için bir başkasının rahatsızlığının taarruzuna uğrayacak yerler değildir diye düşünüyorum.
Evet. Bu üç proje gerçek yetişemedik diyorsunuz.
Yetişemedik.
Bundan sonraki belediyeler belki geldiğinde bu projeyi önerinizi,
Ama bir şeye çok güzel yetiştik. Bir şeye çok güzel. Artık Bekirpaşa İzmit şehrinin tam bir parçası haline geldi. Hatta gelişme yönünden de gözdesi haline getirildi tarihinde ilk defa.
evet.
Ve ihtiyacı olan tüm sosyal donatıları da yolları, sokakları, caddeleri, kültür merkezleriyle Bekirpaşa gerçekten İzmit'in doğusunda gelişen ve değişen bir yüz haline geldi.
Evet, bu sloganınızdı zaten, İzmit'in değişen ve gelişen yüzü şeklinde.
Evet.
Şimdi anket sonuçlarına bir bakalım. Sizin çalışmalarınızla ilgili sorduğumuz mini anketimizde Kocaeli Bekirpaşa Belediye Başkanı Abdullah Köktürk'ün çalışmalarını başarılı buluyor musunuz sorulu mini anketimizde evet başarılı buluyorum diyenlerin oranı %74.12, hayır başarısız buluyorum diyenlerin oranı ise %25.88 olarak gerçekleşti. Nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Başkan bu sonuçları?
Sonuçlar şu anda zaten Kocaeli'de resmi veya gayri resmi, indirekt ve dolaylı yapılan anketlerden çıkan sonuç Bekirpaşa'dan %58 ile %70 arasında devamlı oynayan bir sonuç. Bu sonuçta çok uzak bir sonuç da değil. Geçen bir gazetemizin de yapmış olduğu sonuçlardan hemen hemen ona yaklaşır bir sonuç ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani çalışmalarımızın gerçekten sonucunu halk tarafından da takdir edilip görülmesi bizlere de ayrıca bir sinerji, mutluluk veriyor.
<clears throat> Peki <clears throat> önemli bir soruya gelmek istiyorum son bölüm. Mutlaka belediyeniz kapanacak ama bir belediye adı altında birleşeceksiniz. Bizim yapacağımız çok daha farklı ve güzel hizmetler var düşüncesiyle tekrar aday olacak mısınız? Vatandaşın da beklediği, sorduğu sorulardan bir tanesi bu.
Şimdi bunu
Sona sakladım özellikle.
şöyle söyleyeyim. Bizler tabii ki
Klasik cevap olacak belki sizin vereceğiniz ama ben yine de klasiklikten kurtarıp bu cevabı almak istiyorum sizden.
valla klasiğin dışında da çok fazla bir cevap yok. Yani aklın yolu birdir. Bir belediye başkanı bizim Tabii ki belediyesi devam etse otomatikman ben bir yılda bu eksiklerimi tamamlamak için varım. Ki başarılıyım. Halkımla beraber de bütünleştim. Rahatlıkla diyebilirsiniz. Ama şu anda belediyemiz kapanıyor, kapandı. Ve yeni bir 36 tane belediye gitti.
12 belediye düşüyor.
12 belediye indi. Dolayısıyla bundan sonra aday olacak arkadaşlarımız, buralarda belediye başkanları zaten 3 aşağı 5 yukarı potansiyel bir yerlere aday olabilmeye bir arkadaşımız.
Bir bakıma da aslında İzmit'te aday enflasyonu da yaşanabilir desek doğru olur.
Evet.
Çünkü yani 36 belediye kapanınca
Başka adaylarımız da olacak. Başka adaylarımız da olacak. Onun için şu anda yeni bir sonuçlandı belediyemizin durumu. Önümüzdeki günlerde bizler de tekrar bir karar vereceğiz. Ama henüz bir karar vermiş de değiliz. Çünkü buna nihayet bizim karar vermemiz sadece aday adaylığı için. Siyasi irade anketlerini yapar, kendisi istişare eder, en sonunda oturulur bir karar verilir. O stratejik bir karardır belki de bulunduğu ortama göre, muhalefetin de durumuna göre. Onun için aday adaylığına önümüzdeki günlerde yavaş yavaş niyetli olan arkadaşlarımız kendileri açıklarlar.
siz açıklayacak mısınız?
Önümüzdeki günlerde düşüneceğim bu konuyu. Yani
Meyliniz nedir? Yani düşünecek yani ağırlık nedir?
meylimiz şu, belki meylimiz şu. Siyasi iradenin, partimin vereceği göreve ben talibim. Her yerde görev yapmaya hazırım.
Hı hı.
Bu ben hazır oldum. Ama bu orada olur, başka yerde olur veya olmayabilirdi. Ama ben bilgimi, becerimi, bu deneyimlerimi, çalışmalarımı değerlendirmek isterim. Ama nasıl ne
Yani aday olmayı düşünürüm diyorsunuz.
şekilde onu önümüzdeki günlerde netleştiririz.
Aday adayı olmayı düşünürüm diyorsunuz. Önümüzdeki günlerde.
Evet.
Burada netleştirelim. Hem izleyicilerimiz belki meraklananlar
Düşünmekte fayda var.
düşünmekte fayda var diyorsunuz. Evet. Peki teşekkür ediyoruz Sayın.
Ama zaten de bu verdiğim sorunun altında da yani sizin şu anketinizle gelen bir sonuç, pratik bir sonuçla bizim de verilebilecek olan göreve hazırız dememiz önümüzdeki günlerde olumlu yönde bir düşünmeye doğru gideceğimizi gösterir.
Evet peki. Sayın Başkan çok teşekkür ediyoruz. Size ve belediye çalışanlarına, Bekirpaşa halkına, ekibimize gösterdiği yakın ilgi ve alakadan dolayı.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Efendim ben bu arada tabii ki gerçekten Kocaeli'de örnek bir karşılıklı bir dayanışma içerisinde olduğumuz ve beraber çalıştığımız Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Karaosmanoğlu'na, Bekirpaşa'da beraber çalıştığımız çalışma arkadaşlarımıza, muhtarlarımıza, meclis üyelerimize, sivil toplum örgütlerimize, işçilerimizden tut halkımıza kadar. Çünkü bunlar hep beraber oldu. Onlara da burada teşekkür ediyorum. Bundan sonra da güzel zaman ve ortamlarda tekrar buluşmak dileğiyle diyorum. Herkese de selam ve iyi geceler diliyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Efendim bir Başkanlar Konuşuyor'un daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize mutlu akşamlar, mutlu yarınlar diliyorum. Haftaya farklı bir konu ve konuğumla karşınızda olabilmek ümidiyle. Efendim <clears throat> programı sonlandırırken hepinize mutlu yarınlar, mutlu akşamlar diliyorum. Yüzünüzden tebessüm, yüreğinizden sevgi eksik olmasın. Mutlu kalın, hoşça kalın efendim.
Bekir Gündoğan'ın hazırlayıp sunduğu Başkanlar Konuşuyor programının bu haftaki konuğu Kocaeli Bekirpaşa Belediye Başkanı Abdullah Köktürk'tü. Merak ettiğiniz soruların cevapları Başkanlar Konuşuyor'da. Başkanlar Konuşuyor sona erdi.